Kıymetli kardeşlerim, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dünyanın dört bir yanında hamdolsun Müslümanlar çoğunlukta sevinç içinde. Allah'ın rahmet kapılarından bir kapı olan Şaban ayının 15. gecesi En-Nisfu min Şaban, Şaban'ın yarısı olan Berat Kandili diye bilinen ülkemizde, Berat Gecesi diye bilinen, hakkında birçok rivayet olan ve birçok efendim konuşmalar da olan tabi, yani bu rivayetler hakkında da ilim ehli arasında tartışmalar olan ama neticede Müslümanların yanında hoş karşılanmış ve mağfirete düçar olunacak bir gece olarak kabul görmüş bir geceye inşallah girmek üzereyiz. Rabbim tüm gecelerimizi Berat Gecesi eylesin, tüm gecelerimizi Kadir Gecesi eylesin. Bizleri inşallah rızasına uygun amellerde muvaffak eylesin. Rızasına uymayan işlerden muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, tabi bu gecenin faziletini, büyüklüğünü kabul eden alimlerin görüşlerini ben size aktaracağım. Bu gece neler yapılması gerek, gündüzünde neler yapılması gerek. Bununla ilgili ilim ehlinin kabul edenlerin görüşlerini ben size aktaracağım. Cenab-ı Hak inşallah cümlemizi bu gecede affolanlar cümlesine ilhak eylesin. Bu gecenin de bereketinden mahrum olup miskin bir şekilde affolunmayan kullardan olmaktan muhafaza eylesin. Dünyanın dört bir yanında zulüm gören kardeşlerimize Cenab-ı Hak yardım eylesin. Şu gece hürmetine, mübarek gece hürmetine bir an önce onlara Cenab-ı Rabbül Alemin nusret eylesin, imdat eylesin. Bu gece vesilesiyle ülkemizde ve dünyada baş gösteren şu salgın hastalığı da Cenab-ı Hak şu gecede edilen dualar, edilecek dualar, yapılacak ibadetler hürmetine bir an önce insanlığın, ümmeti Muhammed'in başından def eylesin ve bu belanın gidişinde Müslümanlar hakkında hayırlı eylesin diyelim. Kıymetli kardeşlerim, alemlerin Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'dan bu konu hakkında gelen hadislerden ben size birkaç tane bahsedeceğim. Önce yani o gecede bütün hikmetli, önemli işler o gecede ayırt edilir. Bu gece Şaban ayının 15. gecesi mi yoksa Kadir gecesi mi? Bu konuda alimlerimiz ihtilaf etmişler. Bazılarına göre Kadir gecesidir. Bazılarına göre hayır, bu gece efendim Şaban ayının 15. gecesidir. Bununla ilgili de hadisler var. İnşallah birazdan değineceğim ben bunlara. Tabi Kadir gecesi olduğunu düşünürsek alimlerin çoğunluk görüşü bu ama Kadir gecesinin hangi gece olduğu belli değil. Ama dikkat buyurun, Şaban ayının 15. gecesi diye rivayet edenlerin görüşlerine bakarsak Şaban ayının 15. gecesi belli. O gecede bütün önemli işler bu gecede ayrılır. Yani ölecek olanların listesi eğer bu gece ise bu gece Azrail Aleyhisselam'a veriliyor ki bununla ilgili deliller var, bununla ilgili rivayetler var.
Seneye bu zamana kadar ölecek olanların hepsinin listesi Azrail Aleyhisselam'a veriliyor. Kime ne kadar rızık verilecek bunlar veriliyor. Kimler doğacak bunlar veriliyor. Kimler hacca gidecek bu sene gidebilecek bunlar veriliyor. Dikkat buyurun. Bu gece bütün önemli işler ne var ne yoksa hepsi verilecek. İşte bu geceyi ibadetle, tazarruyla yeni bir efendim sayfa açılacak hayatınızda, yeni bir dönem başlayacak gibi bu geceyi ibadetle, efendim tazarruyla, Allah'a yalvarmayla geçirilirse inşallah yeni bir hayatta, yeni bir senede ona göre başlayacaktır. Cenab-ı Hak inşallah bu geceyi hakkımızda hayırlı eylesin. Bu geceden mahrum olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Bu gece mübarek bir gecedir. Onda bütün önemli işler ayırt edilir dedik. Bu gecenin efendim Kadir Gecesi olduğunu söyleyenler de var, olmadığını işte bu gece olduğunu söyleyenler de var. Peki şöyle bir şey akla gelecek. Tabii çok konuşuluyor, çok söyleniliyor. Mübarek geceler diye bir şey var mı? Hani kandiller var mı? Mübarek geceler var mı? Şimdi bir defa bazı gecelerin, bazı yani zamanların, bazı mekanların faziletli olduğuna delil Kur'an'da çok var. Mesela Mekke'nin mükerrem bir şehir olduğuna, Medine'nin hakeza Efendimizle münevvere, nurlanmış şehir olduğuna, Kudüs'ün işte mübarek bir şehir olduğuna, Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu. Dikkat buyurun. Bir gece kulu Muhammed Mustafa'yı Mescidi Haram'dan alıp bir takım ayetleri gösterelim diye Mescidi Haram'a, etrafını mübarek kıldığımız Mescidi Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Yani demek ki bazı mekanlar Allah tarafından mübarek kılınmıştır veya bereketli kılınmıştır. Bazı zamanlar da böyledir kardeşler. Yani dikkat edin. Kadir Suresine baktığımız zaman o diyor ki وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Hayır, sen de bilemezsin. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehrin. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Bakın. 1000 aydan daha hayırlıdır. Demek ki bazı gecelerin çok hayırlı olduğu, 1000 aydan daha hayırlı olduğu bir defa Kur'an'la sabit. Yani bu hangi gece olduğu, efendim Kadir Gecesi'nin 1000 aydan daha hayırlı olduğu bir defa Kur'an'la sabit. Demek ki bazı gecelerin bereketli olduğu, farklı olduğu. Çünkü Cenab-ı Hak da bu gece hakkında İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin. Biz onu mübarek bir gecede indirdik. O yüzden böyle kafa karıştıranlar, efendim mübarek bir gece mi olur? Nasıl mübarek bir gece olsun?
Kardeşler, tabi zamanlar ve mekanlar içinde barındırdıkları olaylara göre değer kazanırlar. Yani şöyle bir dikkat buyurun. Efendim, Mekke neden değerli? Neden değerli? Allah'ın evini barındırdığı için değerli. Dikkat edin, Kudüs neden değerli? Mescid-i Aksa'yı barındırdığı için değerli. Medine neden değerli? Yani mekanlar içinde barındırdıkları olaylardan dolayı değerli. Peki zamanlar niye değerli? Zamanlar da içlerinde olan olaylara göre değer kazanıyorlar. Yani onlar da ona göre değer kazanıyorlar. O yüzden işte Kadir Gecesi'nde ne olmuş da bu kadar çok büyümüş olay? Yani neden bu kadar 1000 aydan daha hayırlı diye sorduğunuz zaman, çünkü inne enzelnahu fi leyletil kadri. Muhakkak ki biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Demek ki bazı olayların olduğu geceler ve bazı olayların gerçekleştiği mekanlar Allah katında değerlidir, bereketlidir. Cenab-ı Hak bereketinden istifade etmeyi bize nasip eylesin inşallah. Bununla ilgili inşallah birkaç kelime edeceğim. Bazı hadis-i şerifler var ama hepsini tabi sayamayacağım. Birkaç tanesini. An Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Muaz ibn Cebel'den bugün bu Şaban ayının 15. gecesiyle alakalı bir hadis-i şerif zikredeceğim. Kale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: "Yattali'ullahu ila cemi'i halqihi leyleten nısfi min Şaban." Alemlerin Rabbi olan Allah Şaban ayının 15. gecesi bütün mahlukatına muttali olur. Yani onları kuşatır. Feyagfiru li cemi'i halqihi. Bütün yarattıklarını affeder illa li müşrikin. Ancak kafirler hariç. Kafirler hariç. Kafirleri onlar iman etmeden affetmeyeceğine yemin ediyor Cenab-ı Hak. Ev müşahinin, ya da Müslümanların cemaatinden ayrılan, Müslümanların birliğini bozan, itikatı bozuk olan, efendim ortalığı karıştıran, Müslümanlara fitne sokan, bunlar hariç. Cenab-ı Hak ehli bidat, itikatta bidat çıkaran, böyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ve ennallâhe celle ve alâ yenzilu lis-semâ'id dünya feyekûl. Alemlerin Rabbi olan Allah dünya semasına rahmetiyle iner ve der ki: Elâ min mustağfirin li feagfira lehu. Benden af dileyen yok mu ki onu affedeyim? Elâ min musterzagin feerzugahu. Benden bir rızık isteyen yok mu ki? Ela musterzigin min musterzigin feerzugahu. Benden bir rızık isteyen yok mu ki ben ona rızık vereyim? Ela mubteliyin feuafihi. Benden afiyet isteyen yok mu? Benden belalardan kurtulmak isteyen yok mu ki ben ona afiyet vereyim? Cenab-ı Hak inşallah bizi belalardan emin olmuş, affolunmuş, böyle Efendim sabaha tertemiz çıkmış kullarından eylesin. Önümüzde gelecek yeni seneyi bizler hakkında hayırlı eylesin. Çünkü bu insan hayatı için yeni bir sene sayılıyor kardeşler. Şimdi bu gece böyle önemli bir gece. Bu gecede neler yapılacak? Bu gecede neler olacak? İnşallah onlarla ilgili birkaç kelime söylemeye çalışalım. Bir, bu geceyi neyle geçireceğiz? Nasıl geçireceğiz? Bu geceyi bir namaz kılmalıyız. Hani bu gece özel has bir namaz yok ama efendim geceleyin kalkıp namaz kılma ile ilgili Cenab-ı Hakk'ın ayetleri var. Mesela ey peygamber hakkında söylüyor. Gumul leyle illa galila. Gecenin ne yap? Efendim gumul leyle, geceleyin kalk, illa galila. Nisfahu evin gus minhu galila. Gecenin işte efendim yarısını daha da artır veya ondan biraz eksilt. Ev zid aleyhi veyahut da daha fazla yap. Yani gecenin çoğunu ibadetle geçir. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertile ve Kur'an'ı tane tane oku. Tertil üzerine Kur'an oku. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ ve sana has olmak üzere geceleyin kalk namaz kıl. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Umulur ki alemlerin Rabbi olan Allah seni makamı Mahmud'a ulaştırır. Yani Cenab-ı Hak seni o şefaat-ı uzma olan makamı Mahmud'a ulaştırır. Kullarından sadece bir kişiye söz verdiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ben o olacağımı inşallah o benim diye ümit ediyorum diyor. Makamı Mahmud, yani övülen makam, şefaat-ı uzma denilen büyük makam. Allah'ın Efendimizin şefaatine nail eylesin. O yüzden bu gece kardeşler namaz kılalım. Yani bu geceyi bir akşam namazından başlayalım. Gece çünkü akşamdan başlıyor İslam'da. Akşam namazından artık itibaren yani bugünkü o mübarek gece başlamış oluyor. Akşam namazından sonra akşamı cemaatle kılarak başlayalım. Sonra yatsıyı cemaatle kılalım. Derken gecemizi bölelim. Gecenin efendim geceyi dörde bölelim. Bir bölümünde mutlaka bir bölümünü. Gecenin işte 5 saat 4 saat olduğunu düşünürsek veyahut da nasıl diyelim? Yani 11'de başladık kaça kadar? Diyelim ki sabah 4.30-5'e kadar ne yaptı? 6 saat. 1,5 saati namazla geçirelim. Mutlaka kaza namazları olanlar kaza kılsın, olmayanlar da nafile kılsın. 2 rekat, 2 rekat, 2 rekat, 1,5 saatini mutlaka namazla geçirelim. Cenab-ı Hak böyle eylesin inşallah. Ondan sonra gece tabi geceyi dörde böldük dedik. Böyle bir yani ibadet yok ama ben size işinizi kolaylaştırmak için kardeşiniz olarak tavsiye ediyorum. Hani böyle Efendimiz Aleyhisselam'ın illa böyle yapacaksınız, böyle olmazsa olmaz diye bir şey yok. Herkes bir şey yapabilir ama programsız yapılınca ne olur? Şeytan uykuyu getirir. Zaten çok yaptın diye. Ama yok, bu gece uyumak yok inşallah bu gece. Bu benim sözlerimi duyan her kardeşim inşallah bu dediklerimi yapacak.
Efendim gecenin bir bölümünü 6 saat olarak düşünürsek bir bölümünü zikirle bir bölümünü namazla geçirdik. İkinci bölümünü inşallah Allah'ı zikretmeyle bir köşeye çekilip ev, aile fertlerin hepsi. Bu arada akşam ve yatsı namazını bu zaten camilere gidemiyoruz. Cenab-ı Hak bir an önce camilerimize, cemaatimize, efendim medreselerimize, Kur'an kurslarımıza dönüp böyle asli olan şekilde ibadetlerimizi yapmayı nasip eylesin. Ama evde inşallah herkes akşam ve yatsıyı cemaatle, bugün özellikle bugün cemaatle kılsın, sabah namazını da cemaatle kılsın. Kesinlikle sabah namazını da bugün, bu gece uyanık geçirelim. Bu gece sabah namazını da inşallah ev halkıyla beraber cemaatle kılalım. İki gecenin diğer dörtte birini dedik, nasıl geçirelim? O da 1,5 saati programlarsak kendimize. Allah'ı zikretmeyle, Allah'ı zikretmeyle. Bakın çok önemli. Gecenin bir bölümünü de mutlaka zikretmeyle. Çünkü Cenab-ı Rabbül Alemin buyuruyor ki فَذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Siz beni zikredin ki, yani dünya hayatı her türlü imkanlarınız varken her türlü iş yapmaya, her türlü işe, fitneye, efendim fucura, günaha gücünüz yeterken ey kullarım, yani eliniz tutarken, diliniz söylerken gelin siz beni zikredin ki ezkurkum, ben de sizi hatırlayayım. Ne zaman? İşte öldüğünüz zaman, hayat bittiği zaman dikkat edin, mallarınız, evlatlarınız, sevdikleriniz hepsi sizinle beraber kabre kadar geldi, kabrin kapısını örttüler ve döndüler. İşte o zaman ben de sizi hatırlayayım. وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Bana şükredin, verdiğim nimetlere şükredin, asla ve asla nankörlük yapmayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize nasıl zikredeceğimiz konusunda en sahih kaynaklarda geçen şunu tavsiye ediyorum kardeşlerime. Şu kelimelerle inşallah zikredelim ama mutlaka gecenin dörtte birini zikirle geçirelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bunu devamlı zikredelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah diye bunu devamlı böyle inşallah gecenin dörtte birinde bir köşeye çekilip Allah'ı efendim azametini, şu belaların kalkması için yeni her şeyin yeni kayda alındığı bu gecede, rızıkların, ecellerin, ölümlerin yazıldığı bu gecede inşallah bizi de salihlerden yazması için böyle zikirle geçirelim. Bu zikiri inşallah. Çünkü bu dükkanın sakinleri kardeşler gidecek. Bu dükkanın sakinleri kimse kalmayacak. Bu dükkandan gittikten sonra el bakiyatu salihat, ancak salih ameller kalacak. Cenab-ı Hak bu dükkandan, bu evden, bu dünyadan göçerken bize sermaye olarak salih ameller bırakmayı nasip eylesin inşallah.
Tabi istiğfar çekmek, istiğfar etmek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bunu tavsiye ediyorlar. Çünkü istiğfar çekmek, tövbe etmek, hatta kendisi bile ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Efendimiz Aleyhisselam şöyle derdi: İnni estağfirullaha fil yevmi mi'etu merra. Ben günde Allah'a 100 defa istiğfar çekerim. İnsanların en büyüğü olmasına rağmen, insanların en günahsızı belki de olmasına rağmen o, dikkat edin, istiğfar çekerdi. Gecenin dörtte birini de zikirle geçirdikten sonra efendim bir kısmını da duayla geçirmek kardeşler. Ümmet için, insanlık için, başımızdaki belalar için, rızkımızın artması için, hayırlı işlerimizin olması için, hayırlı bereketli kazançlarımızın olması için, dünya ve ahiret salahatimiz için mutlaka dua. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. De ki duanız olmasa Rabbiniz size niye önem versin? Eğer duanız olmasa, duayı kesinlikle ihmal etmeyelim. Tekrar okuyorum. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. De ki duanız olmazsa Rabbiniz size niye kıymet versin? O yüzden herkes Rabbi ile baş başa kalacak, çekilecek. Gecenin bir vaktinde namazını kıldığı, efendim zikrini yaptığı, şimdi dua zamanıdır artık. Gecenin üçte, dörtte birini de 1,5 saate yakında duayla geçirecek. İnşallah Cenab-ı Hak becerttirsin. Ben bu konuda size inşallah şöyle ezberleyebilirseniz bir dua öğreteceğim. Bu gece yapılmasını hoş görmüş alimlerimiz. Allahümme ya zel menni ve la yumennu aleyh, ya zel celali vel ikram, ya zel tavli vel in'am, la ilahe illa ent, zahrel laci'in, ente zahrel laci'in ve carel mustecirin ve emanel haifin. Allahümme in kunte ketebteni indeke fi ummil kitabi şakiyya ev mahruma ev matruda ev muqattaran aleyye fir rizqi femhullahümme bifadlike şekaveti ve hirmani ve tardi ve iktara rizqi ve esbitni indeke fi ummil kitabi sa'ida ve merzuqa ve muvaffakan lil hayrat inneke kulte ve kavlekel hakku. Allahümme ya zül celali ve ya zel celali vel ikram. Ente fe inneke kulte ve kavlekel hakku fi kitabike el munezzel ala lisani nebiyyike el mursel. Yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbitu ve indehu ummul kitab. Yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbitu ve indehu ummul kitab. Amin ya Rabbel alemin.
Tabi duanın manasını da okuyayım ben size. Ey her şeyin kendisine muhtaç olduğu ve kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı Allah'ım. Ey ya zel celali vel ikram, ey ikramın ve celalin sahibi. Ya zel tavli vel in'am, ey bütün nimetleri, bütün bollukları, bereketleri veren Allah'ım. La ilahe illa ent, Ya Rab senden başka ilah yok. Zahrel laciin, sığınanların dayanağı. Ve carel mustecirin, ve kimsesizlerin kimsesi. Ve emanel haifin, korkanların dayanağı, güveni. Allahümme in kunte ketebteni indeke fi ummil kitabi şakiyye. Ya Rab sen yanındaki levh-i mahfuzda, ümmü kitapta beni kötü yazdıysan, kötüler arasında yazdıysan, ev mahrumen ev matrutan, beni mahrum, kovulmuş, ev mugattaran aleyye fir rızkı, ya da rızkımı dar yazmışsan, rızkımı az yazmışsan, bana rızık konusunda beni imtihan edeceksen, femhullahümme bi fadlike şekaveti ve hirmani ve tardi ve iktara rizki. Ya Rab, rahmetinle, faziletinle benim ismimi kötüler arasından, mahrum olanlar arasından, kovulanlar arasından, rahmetinden kovulanlar arasından ve rızkında darlık yazılanlar arasından sil. Ve esbitni indeke fi ummil kitabi sa'ide. Ya Rab beni yanındaki o ümmül kitapta, her şeyin yazıldığı levh-i mahfuzda beni iyilerden yaz, mesut kimselerden yaz, rızık verdiğin kimselerden yaz, hayırlara muvaffak kıldığın kimselerden yaz. Fe inneke kulte kavlekel hakku. Ya Rab sen hak sözünü söyledin. Fi kitabikel munezzel ala nebiyyi ala lisani nebiyyik. Peygamber aleyhisselamın diliyle sen bize söyledin ki yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbitu ve indehu ummul kitab. Allahu Teala dilediğini siler, dilediğini sabit kılar. Dilediğini siler, dilediğini sabit kılar. Ve indehu ummul kitab. Ümmül kitab yani levh-i mahfuz onun yanındadır. İlahi, ey Rabbim, ey ilahım, bit tecellil a'zami fi leyletin nisfi min şehri şabanil mukarram. Ya Rab, büyük tecellinle, büyük azametinle ben sana yöneliyorum ki şu mübarek, bu Şaban ayının 15. gecesi bizim Berat diye isimlendirdiğimiz bu gece ki elleti yufraku fiha kulli emrin hakim ve yubram, her önemli işin kendisine karar verildiği, her önemli işlerin yapıldığı bu gecede Ya Rab bizleri affeyle, bizleri affeylediğin kulların cümlesine ilhak eyle, bizleri razı olduğun kullar cümlesine ilhak eyle Ya Rabbi. Amin. İnşallah bu tabi bir örnektir. Bu gece herkes kendi duasını, kendi Allah'a yalvarışlarını yapacak. Cenab-ı Hak inşallah gecemizi bereketli eylesin kardeşlerim. Gündüzünde de tabi bu işin gündüzünde de oruç var. Bu gündüz tabi bugün değildi. Yani gündüz yarındı. Aslında bu işin yani gecenin gündüzü yarındı. O yüzden yarın da mutlaka inşallah oruç tutalım. Yine bazı alimler sıhhatinden şüpheli olsa da şöyle bir hadis var. Femen gâme leyleha leyletün nisfı min Şaban. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Şaban ayının 15'inde femen gâme leyleha ve sâme nehâraha. Kim bunun gecesini ihya eder, gündüzünde oruç tutarsa gafarallahu lehu, Allah onu affeder ve a'tahu, ve ona verir ma se'elehu, yani istediği şeyleri ve a'tahu se'elehu, yani istediklerini de dualarını da Allah ona verir. İnşallah yarın da oruçlu geçirelim. Onu da boş geçirmeyelim. Kur'an'la, zikirle, tefekkürle. Gecesi bu gece, gündüzü de inşallah yarın olmak üzere. Cenab-ı Hak cümlemize ihya edenlerden eylesin. Bizleri iki cihanda aziz eylesin. Dünyanın dört bir yanında her mazluma koşmak için çırpınan şu milletin evlatlarına yardım eylesin. Bizleri şu fani alemden ebedi aleme göçmeden önce buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyip çene kapayanlardan eylesin. Cenab-ı Hak inşallah bir an önce bizlere rüküye eğilmiş şu İslam ümmetini hep birlikte Allahu Ekber deyip kıyama kalkmayı, kıyama kalktığını görmeyi bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak hayırlı dualarınızı kabul eylesin. Bizleri de inşallah onlara ilhak eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Geceniz hakkınızda mübarek olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.